Abi. Ne oldu? Niye çağırdın bizi?
Abi durumlar biraz sıkıntılı. Barbara lazım olacağız.
O ne demek?
Hepimize çok ihtiyacı olacak demek.
Öldü mü?
Senin ne işin var burada?
Ya çabuk, acilmiş. Heh. Pardon, bizim bir... Tamam. Nerede?
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Bilal ne oluyor ya? Hepiniz toplanmışsınız buraya. Harbiden ölüyor mu bu herif?
Kendin görsen daha iyi.
O ne demek ya? Dayı.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sen biraz önce de geldiydin değil mi? Kimdin sen? Ha? Kimdin?
Ali. Köksüz Ali.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Köksüz Ali daha 13 yaşında çocuk, sen kazık kadar adamsın. Dalga mı geçiyorsun sen? <laughs> Seni tanıdım. Seni tanıdım bak sen. Sen benim oğlumsun değil mi? Gel. Gel bir sarılayım sana gel.
Ne diyorsun lan sen? Abi ne oluyor?
Pıhtıya bağlı vasküler demans. Vücudunda oluşan kırıklardan dolayı beyin damarlarından birine pıhtı atmış. Damar tıkanınca çevre doku beslenememiş ve kalıcı hasar oluşmuş. Sonuç demans.
O demans şey değil mi? Hani Alzheimer gibi olan, ha?
Evet, Alzheimer gibi bir tür bunama.
Bunama, bunama derken yani derecesi falan ne?
Beyni zor tanıdı. Bilinç karışıklığı var. Pek bir şeye odaklanamıyor. Bundan sonra yaşamını tek başına sürdürmesi imkansız Barbar.
Numara yapıyordur ya bu şerefsiz. Bu yalan söylüyordur lan. Lan sen o kadar çocuğun kanına girdin. Öldürdün çocuklar gibi bakma lan bana.
Var var yapma ne olursun.
Var var. Numara değil.
Abi.
Aga Mete abi her şeyi kontrol etti.
Gerçekten doku hasarı var. Numara değil.
E ne olacak şimdi?
Cezaevinde kalamaz, tahliye edilir. Bakıma muhtaç.
Bakıma muhtaç derken?
Birinci derecede yakınının himayesine verilir.
Birinci derece yakını... Barbar'ın himayesine mi verilecek?
Yok. Yok. Ya saçmalamayın, ben bakmam bunu, almam evime.
Ne demek almam ya? Benim dayım yahu. Senin baban, alacağız gideceğiz evimize.
Evimize. Çatalı. Çocuk katilini. Evimize götüreceğiz öyle mi? Ya ben bu herife bakmam, bakmam.
Bana bak Barbar Efendi. Çatalda değil, çocuk katil de değil. Senin baban o. Oğlu değil misin? Bakacağım.
Börek kalmış sadece.
Börek olur, börek olur. Börek güzel olur.
Allah'ım ya. Ya Gülayşe, ben 7/24 bu herifi besleyecek miyim böyle ya?
Ya yemek yediğini unuttu, ne yapsın?
Yesem unutmam. Yemedim ya.
Tamam ama bak bu yediğini unutmayacaksın, anlaştık mı?
Anlaştık.
Ben bir de çay koyayım mı sana?
Olur.
Al bakalım.
Eline sağlık, sağ ol.
Gülayşe, güzelim hadi sen çık. Hizmet etme bari şu adama.
Emin misin Barbar? Kalabilirim bak.
Eminim, eminim. Hadi.
Niye benim sayemde?
Ne diyorsun ya gece gece?
Hani o sırık oğlan dedi ya, sayende gelinin olamadı dedi. İşte niye benim sayemde onu soruyor. Ben çok mu kötülük ettim size?
Çatal. Bak seninle bir anlaşma yapacağız. Sen geçmişten bahsetmeyeceksin. Ben de eğer yediğin yemekleri unutursan sana kızmayacağım. Anlaştık mı?
Şirin'den de mi bahsetmeyeceğim?
Tamam. Barbar tamam. Tamam Barbar tamam.
Hele onun adını ağzına almayacaksın.
Tamam. Tamam.
O zaman bu resmi atayım mı? Şirin'i de mi unutayım? Ama bak seni unutmama gerek yok değil mi? Bu resim bende kalabilir değil mi oğlum? Ha?
Var. Ne zamandır sende bu resimler?
Hep vardı.
Anladım.
Ne yapayım bunları?
Kalsın sende. Koy cüzdanına geri, tamam mı? Sonra da böreklerini ye, uyursun. Anlaştık.
Barbaros oğlum. Niye geldik biz buraya? Ha? Söylemeyeceğim mi, konuşmayacağım mı?
Ne istiyorsun lan sen daha bizden? Ha?
Daha ne istiyorsun lan bizden? Daha nasıl bir kötülük yapabilirsin bize? Daha ne istiyorsun? Sana kız demedi mi lan yüzüğüm kayıp diye? Bulamıyorum demedi mi? Sen daha neyi zorluyorsun? Bunca dert var lan başımızda. Biz de seninle mi uğraşacağız?
O kız sizi kandırıyor oğlum.
Bak ya. Bak ya yine aynı şeyi söylüyorsun.
Yine aynı şey, neyi söylüyorum bilmiyorum ki, hatırlamıyorum ki oğlum.
Hatırla lan. Hatırla lan. Lan bir şey de hatırla. Bana yaptıklarını, Köksüzlere yaptıklarını, Gülayşe'me yaptıklarını hatırla lan. Hatırla da yaptıklarının cezasını çektireyim sana. Ettiğin bütün her şeyi fitil fitil burnundan getireyim. Hatırla lan, Allah'ın cezası hatırla.
Barbaros oğlum.
Lan. Lan bana oğlum deme. Bana oğlum demeyeceksin.
Oğlum bak ben seni çok seviyorum. Çok seviyorum oğlum ben seni. Görüyorum ben. Sende de görüyorum onu. Senin gözlerinde görüyorum işte. Senin dilin başka söylüyor, gözlerin başka söylüyor oğlum. Sen de beni sevmek istiyorsun biliyorum.
Sevmek istemiyorum seni. Seni sevmek istemiyorum. Sen de beni sevme. Lan bu nasıl imtihan lan? Lan bu nasıl imtihan? Çıkar lan cüzdanı.
Ha?
Ver cüzdanı. Ver.
Yapma, yapma, yapma Barbaros, yapma, yapma, yapma. Yapma oğlum, yapma, yapma. <laughs> Çok seviyorum ben seni oğlum, yapma, yapma. Sen bir kere bana baba desen ben kendimi şu suya bırakırım, yapma. Senin baba dediğini duysam ölmeye razıyım oğlum, yapma, yapma oğlum, yapma, ben hatırlamıyorum. Size ne kötülük yaptım, ne yaptım hatırlamıyorum, bilmiyorum oğlum, yapma, yapma. Oğlum yapma, oğlum yapma, yapma. Yapma, yapma oğlum. Lan oğlum deme. Nerede? Ha? Nerede? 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 Al!
Vallahi helal olsun sana Gülayşe ha. Hepimizi ayakta uyuttun.
Ne yapayım abla ya? Şu yangında bir de paçayı ele vermeseydim iyiydi de.
Kız bir de gülüyorsun ha. Kız insan tek kelime etmez mi? Biz orada balayında keyif çatalım, siz burada eziyet çekin, olacak iş mi?
Üçkağıtçı işte.
Aa.
Şebek.
Şebek Gülayşe.
Ya abla ne yapsaydım ya? Söyleseydim de siz de mi üzülseydiniz? Balayınız zehir mi olsaydı?
Ay olsaydı. Balayı dediğin ne zaten? Sırf israf, ziyan.
Vallahi hacı amca sen de bunlara uydun.
Ha işte kızım, ben de kendilerini uydurdular.
Evet, daptaze sıcak simit. Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Sıcacık, sıcacık, sıcacık.
Oh.
Sıcak çay, sıcak simit efendim. Buyurun, buyurun. Ne demiş şair? Çay var içersen, ben var seversen.
Hadi lan oradan. Sen çayın yanında bile gitmezsin.
Çok kalbimi kırıyorsunuz Barbaros beyefendi. Neyse. Hem bugün buralar düğün bayram yeri. Hacer Ağa uyandı. Sen ne anlatıyorsun be abi?
Halam hastaneden bir çıksın. Evimizi bir yapalım, camın önüne döşek koyalım diyorum. Ha? Otursun orada. Karşısında televizyonu.
Evelallah. Buluruz başımızı sokacak bir yer. Hayat bildiğimiz yerden geldi be Gülayşem. Hallederiz.
Halam fenalaştığında ne şirketi düşündüm, ne evi biliyor musun? Hiçbir şey gözüm görmedi. Annemi hiç tanımadım. Babamı çok az tanıdım. Allah halama uzun ömür versin, o bir iyileşsin. Hiç bırakmayacağım onu. Hep sarılacağım.
Amin.
Amin.
Senin baba dediğini duysam ölmeye razıyım oğlum. Yapma, yapma oğlum.
Lan oğlum ben...
Barbar. Sen neye daldın? Hı?
Çatalı düşünüyorum.
Barbar.
Vallahi kardeşim ben de anlamadım ki suyu bol buldu keseleniyor herhalde ya. Çatal, alo!
Ay. Onun pisliği yıkanmakla geçmez ama. Neyse. Sultan.
Ya kızım her lafa maydanoz olma bir sus ya.
Ne zaman girdi bu duşa?
Ya ben nereden bileyim ya? Kara gelmeden biraz önce girmişti işte.
Tamam sakin ol, bir şey demedik. Ben bir bakayım şuna.
Barbar tamam bırak rahat rahat alsın duşunu.
İyi.
Ali arıyor. Alo.
Zıpkın Gülayşe aramış ama telefonu sessizde kalmış herhalde. Bu sizin daha önce baktığınız ev var ya, Çelik komutanın evi. Oradayız.
Gülayşem. Telefonun herhalde sessizde kalmış. Seni aramışlar, ulaşamamışlar bak.
Aa, evet.
Ne yapıyorsunuz komutanın evinde?
Komutanım ne yapıyorlar lan orada?
Bakalım. Hoparlördesin Ali. Ne yapıyorsunuz orada?
Komutan kiraya veriyor evi.
Ne?
Hadi.
Abi bu bugün aldığım en güzel haber.
Çok iyi. Bak bir de karalara bağlıyordur olmayacak diye, gördün mü? Çözdük ev işini işte.
Çok şükür Allah'ım. Çok şükür.
Ali vallahi bugün aldığımız en iyi haber. Hacer ağamın eşyalarını hastaneye bırakalım, sonra geleceğiz yanınıza. Tamam? Hadi eyvallah.
Tamam, bekliyoruz.
Çok iyi oldu ya.
Ben şu çatala bakacağım ya. Çatal! Aç la kapıyı. Çatal! Çatal duyuyor mu beni? Bak müsait misin? Gireceğim. Çatal duyuyor mu beni? Ya Çatal! Su geliyor buradan.
Nasıl lan?
Çatal. Çatal.
Ne olmuş burada böyle ya?
Barbar.
Ben Söyleyemedim ben.
Allah'ın takdiri Barbar. Ne denir ne söylenir bilmiyorum. Allah'ın takdiri.
Biz de içeride geyik yapıyoruz. Adam burada düşüp kalmış.
Ne ara düştü hiç duymadık da.
Çok seviyorum ben seni oğlum, yapma, yapma. Sen bir kere bana baba desen.
Bana sarıldı. Ona sarılmamı istedi. Ama yapamadım. Kollarımı kaldıramadım. O kadar ağırdı ki. Sanki 1000 kilo yük taşıyormuşum gibi geldi. Denedim ama yapamadım.
Barbar. Senin yerinde başkası olsa onun yanına bile almazdı. Sen onu açta açıkta bırakmadın.
Bir kerecik baba dediğini duyayım. Ölmeye razıyım dedi. Ama ben diyemedim.
Bismillahirrahmanirrahim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Sen bir kere bana baba desen ben kendimi şu suya bırakırım, yapma.
Ben seni affettim. Dilerim Allah'ım da seni affeder. Baba.
Fani dünyada bedenlerimiz şuncacık mezara girecek.
Lan kalk, uyan, uyan. Ne dedim lan ben size? Ne dedim? Hepinizi tek tek avlayacağım demedim mi lan? He?
Seni affettim Çatal. Ama sırf Barbara can verdiğin için.
Resmen bir devir kapandı. Ey gidi Çatal. Hala inanamıyorum ya.
Herkes gider, Çatal kalır gibi geliyordu bana hep.
Peşimizden de az koşmadı be Ali.
İstanbul kazan biz kepçe. Yıllarca kaçıp durduk.
Allah günahlarını affetsin.
Banyo kazası abi. Hep söylerler dikkat etmek lazım. Oğlum dikkat etmek lazım da ben Çatal kadar dikkatli canını seven başka bir insan tanımadım. Nasıl oldu bu iş ben anlamadım.
Eski
Eski.